H B O'nun kült dizisi The Sopranos'un baş karakteri Tony Soprano'nun evdeki haliyle işteki hali taban tabana zıttır. Evde geleneksel ama sorunlu bir İtalyan-Amerikan ailesinin şefkatli babası, işte ise New Jersey'deki DiMeo ailesinin acımasız mafya babasıdır. Dizinin yaratıcısı David Chase, bu zıtlığı vurgulamak için Tony'yi evde genellikle saçı başı dağınık, sabahlıklı halde mısır gevreği yiyip kanepede siyah beyaz filmleri izlerken gösterirken, iş ortamında ise umumiyetle ciddi görünümlü, dominant ve agresif bir kişi olarak gösterir. Mafyanın şiddet ve suç faaliyetlerinden ailesini uzak tutmak için evde hiç iş konuşmayan Tony Soprano, aile babasının sözünden çıkmayan ve eşini sorgulamayan bin dokuz yüzlerin geleneksel aile yapısının tersine sözünü sakınmayan bir eşle kıza ve başı dertten kurtulmayan bir oğula sahiptir. Stresli iş ortamından sonra evinde huzur bulmak isteyen Tony, eşiyle ve çocuklarıyla daima tartışır. Bu sorunlu aile yaşantısı dizinin ana teması olur. Bu yüzdendir ki Tony'yi canlandıran James Gandolfini, The Sopranos'u bir aile dizisi olarak nitelendirir.
The reason The Sopranos is successful is, and I've said this before, is it deals with children, it deals with parents, it deals with family.
Bu dizi özünde Sopranos ailesinin çalkantılı yaşantısını bize sunarken aynı zamanda paralel olarak suç dünyasındaki ailelerin hikayelerini de işler. Sopranos, dizinin her bölümünde yer alan Tony Soprano'nun ailesinin etrafında şekilleniyor. Televizyon dizilerinin ilk anti kahramanlarından biri olan Tony Soprano, Dexter Morgan, Walter White ve Tommy Shelby'den önce hayatımıza girdi. H B O yapımcıları ilk sezonun beşinci bölümü olan College'ın senaryosunu okuduklarında asabi, sevimli ve mizah anlayışına sahip bir mafya babasından soğukkanlı bir katile dönüşen Tony Soprano'nun karakter değişimi hakkında son derece endişelendiler. College bölümünde Tony, kızı Meadow ile şehir dışında bir yolculuğa çıktığında tesadüfen bir muhbiri görür. Tony, muhbirin mafyanın suskunluk yasasına ihanet eden bir gammaz olduğundan emin olunca onu takip edip pusuya düşürür ve boğarak öldürür. Daha sonra hiçbir şey olmamış gibi kızıyla birlikte mutlu bir şekilde yolculuğuna devam eder. Yapımcılar bu menfur cinayet sahnesi sonrasında izleyicinin daha dizinin başında ana karakterden soğuyabileceğinden ve böylece sevimsiz bir karakterle özdeşleşmekten kaçınabileceğinden endişeleniyorlardı.
Hello, rat.
Fakat David Chase politik açıdan doğru olan bu yaklaşıma katılmıyordu. Chase ne tipik bir Hollywood suç aksiyon hikayesi yaratmak ne de gangsterleri yüceltmek istiyordu. Chase tamamen gerçekçi ve ahlak dışı bir anti kahraman yaratmak istiyordu. Tamamen yeraltı dünyasının kurallarına göre oynayan ve infaz emri vermekten veya tetiği bizzat çekmekten tereddüt etmeyen bir anti kahraman. Bu yaklaşım, kahramanların ahlaklı ve doğru davrandıkları ve izleyiciye iyi örnek oldukları dizilerdekine kıyasla yeniydi. Fakat Chase, College bölümüyle yapımcıları ve eleştirmenlerin algısını yerle bir etti. Bu bölümde Tony, muhbiri boğarak öldürdükten sonra daha da popüler bir karakter haline gelir.
Çünkü seyirciler kendisi gibi birinin hayatını izlemek istemezler. Tam tersine kurgusal dünyanın kurallarına göre hareket eden birini izlemek isterler. Başının üzerinde sürekli Demokles'in kılıcı asılı olan, sonu ya hapiste ya da mezarda bitecek bir karakteri izlemek isterler. Mafya babasını tüm gerçekliğiyle görmek isteyen seyirciler göz boyamadan haz etmezler. Yıllarını senaristliğe vakfetmiş olan David Chase bunun farkındaydı ve bu sayede televizyon tarihinin en gerçekçi yapımlarından birini yarattı. Tony Soprano'nun karakterinin karanlık ve makyavelci tarafının ortaya çıktığı bazı sahneler var. Bunlardan on tanesini izleyip analiz edelim. bir. Adriana La Cerva'nın öldürülmesi. Adriana La Cerva'nın infaz kararı Tony Soprano'nun karanlık yüzünü gösteren anlardan biriydi. Long Term Parking bölümünde Christopher'ın nişanlısı Adriana, federallerle işbirliği yaptığını Chris'e itiraf eder. Adriana'nın itirafını duyan Chris çıldırır. Tony bunu öğrendiğinde soğukkanlılıkla Adriana'yı ortadan kaldırmaya karar verir ve infaz emrini sağ kolu Silvio Dante'ye verir. Bu sahnede Tony tam anlamıyla makyavelcidir. Ailesinden biri olarak gördüğü ve sevdiği Adriana'yı bağışlamaz ve ona bir tuzak kurur. Tony, Adriana'ya Chris'in intihar teşebbüsünde bulunduğunu ancak şu anda hastanede tedavi gördüğünü yalanını söyler. Chris'e olan sevgisi tüm korkularına ağır basan Adriana ölüm meleğiyle buluşmaya gider. Bu alemde herkes muhbirliğin cezasının ölüm olduğunu bilir. Tony Soprano söz konusu ailesinin ve teşkilatının bekası olunca acımasız kararlar verebilen bir karakterdir. iki. Christopher Moltisanti'nin öldürülmesi. altıncı sezondaki Kennedy ve Heidi bölümünün başında Tony ve Christopher gece vakti tenha bir yolda araba yolculuğu yaparlarken araçları aniden karşı şeride savrulup patinaj yapar ve defalarca takla atar. Tony şans eseri enkazdan birkaç sıyrıkla çıkar. Fakat emniyet kemeri takılı olmayan Chris ağır yaralanır ve iç kanama geçirir. Chris uyuşturucu testini geçemeyeceği için Tony'ye ambulans yerine taksi çağırmasını söyler. Tony yardım için dokuz yüz on bir aramaya başlar ama aniden fikrini değiştirir. Yakın zaman önce Tony'yi nişanlısı Adriana ile cinsel birliktelik yaşamakla suçlayan ve çektiği filmde Tony'yi gülünç gösterip ondan sanal intikam alan Chris, uzun zamandır kurtulmaya çalıştığı uyuşturucu belasına tekrar başlayınca Tony Chris'i tamamen gözden çıkartır ve ağır yaralı Chris'in burnunu sıkarak onu kendi kanında boğar. Bu sahne Tony'nin acımasızlığını göstermesi açısından çarpıcı bir sahneydi. Olaydan sonra Tony, Chris'in ölümünden zerre pişmanlık duymaz ve hatta bu eylemini meşrulaştırmaya çalışır. Tony, kazadan sonra gördüğü bir rüyada Doktor Melfi ile terapideyken Chris hakkındaki tüm düşüncesini ifade eder. Rahatladım. Sana bir şey söyleyeyim. Daha önce de arkadaşlarımı, hatta akrabalarımı öldürdüm. Kuzenim Tony, en iyi arkadaşım Puss. Ama bu, tam burada Tony rüyasından uyanır. Tony'nin varisi olarak gördüğü Chris'e olan itimadının zamanla sona ermesi ve onu tehdit unsuru ve zayıf halka olarak görerek kendi elleriyle öldürmesi Tony'nin karanlık yüzünü açığa çıkartır.
üç. Tony Blundetto'nun öldürülmesi. beşinci sezonun son bölümü olan All Due Respect'te Tony Soprano'nun Lupertazzi ailesiyle sulh yapmak için kuzeni Tony Blundetto'yu feda etmesi gerekmektedir. Tony'yi zor bir karar bekler. Mafyanın yasaları uyarınca ve işlerin hayrı için kuzeninin ortadan kaldırılması şarttır. Tony Soprano, kuzeni Tony B'nin sonunun geldiğini bilse de Phil Leotardo'nun onu sağ ele geçirmesi halinde Tony B'yi ızdıraplı bir ölüm beklemektedir. Bu yüzden Tony uzunca düşünüp taşınır ve Tony B'yi kendisi öldürmeye karar verir. Bu etkileyici sahne Tony Soprano'nun yeraltı dünyasının yazılı olmayan kurallarına boyun eğişini gösterir. Tony gözünü bile kırpmadan kuzenini öldürür. Aileden birini öldürmek Tony için son çaredir. Yeğeni Chris'i birçok kez ipten alan Tony, otoritesi sorgulanmaya başlayınca soğukkanlı bir katile dönüşür. Tony'nin bu zor kararı Machiavelli'nin yüzyıllar önce söylediğini tasdik eder. Politikanın ahlakla hiçbir ilişkisi yoktur. dört. Pussy'nin öldürülmesi. İkinci sezonda Tony Soprano, çocukluk arkadaşı ve yakın adamlarından biri olan Salvatore Big Pussy Bompensiero'nun F B I muhbiri olarak çalıştığından şüphelenir ve bundan emin olduktan sonra infaz kararını verir. İkinci sezonun son bölümünde Tony Soprano, Paulie ve Silvio Pussy'yi tekne gezisine çıkartırlar. Tony teknede Pussy ile ihaneti hakkında yüzleşir ve yıllara dayanan yakın dostluklarına rağmen Big Pussy'yi öldürür. Tony'nin yakın dostu olarak gördüğü birinin ihaneti sonrasında onu kendi eliyle öldürdüğü bu sahne izleyicilerde duygusal açıdan derin izler bırakmıştır. Bir anlık tereddüdün ardından Tony ve beraberindekiler Pussy'yi teknede infaz edip balıklarla uyuması için cesedini okyanusa atarlar. Daha önce de bahsettiğimiz gibi İtalyan mafyasındaki ihanetin cezası ölümdür. Tony'nin bu infazda hem yargıcı hem de cellatı oynaması onun acımasız diğer yüzünü gösterir. Dizinin ikinci sezonunun sonunda ilk defa büyük bir karakterin öldürülmesi hem olay örgüsüne hem de Tony'nin karakter gelişimine derinlik katar. Tony, Puss'un ihaneti sonrasında uzun bir iç hesaplaşma yaşar. Fakat ihanetin emin olduğunda tetiği bizzat çekmekten kaçınmaz. beş. Jackie Junior'ın öldürülmesi. Tony Soprano'nun DiMeo ailesinin kanserden ölen babası Jackie Aprile'ın oğlu Jackie Aprile Junior'ın ölümündeki payı dolaylı da olsa önemlidir. Jackie'nin ölümüne yol açan olaylar karmaşıktır. Tony, Jackie'yi birkaç kez kendini toparlaması ve belaya bulaşmaması konusunda uyarır. Ama Jackie onu dinlemez ve sorun çıkarmaya devam eder. Jackie'nin arkadaşlarıyla birlikte bir poker oyununu bastığı soygun girişimi sırasında Krupiye Sunshine'ın ölümüne neden olması bardağı taşıran son damla olur. Jackie'yi birçok kez beladan kurtaran Tony, bu sefer Jackie Junior'ın gözünün yaşına bakmaz. Tony, Jackie'nin kaderi konusunda en iyi kararı Jackie'nin üvey babası Ralphie'nin vereceğini söyler ve bu ağır mesuliyeti Ralphie'ye bırakır. Bu sahnede Tony kolaylıkla Jackie Junior'ı bağışlayabilirdi. Ancak Jackie'nin giderek artan pervasız davranışları ve suça bulaşması Tony'nin Jackie'ye olan tüm itimadını kaybetmesine yol açar.
Jackie, Tony'nin kızı Meadow ile çıkmaktadır ve Tony kızının geleceği konusunda da endişelenmeye başlar. Tony'nin Jackie Junior'ın ölümüne üstü kapalı olarak izin vermesi, konu Cosa Nostra'nın katı kurallarının ihlali olduğunda Tony'nin ne kadar acımasız olabileceğini gösterir. altı. Ralph Sperotta'nın öldürülmesi. Tony, ateşli bir tartışmanın ardından öfkeyle Capo Ralph'i öldürür. Bu cinayet, Tony'nin şiddet kullanma potansiyelini ve mafyanın üst düzeydeki bir adamını öldürmeye yönelik tek taraflı eyleme geçme kapasitesini gösterir. Tony ve Ralphie daha önce de büyük kavgalar yaşamışlardır. Hatta bunlardan bir tanesi fiziksel kavgaya dönüşmüştür. Fakat A B D'deki İtalyan mafyasında mafyanın mensubu kabul edilen birini dövmek ya da öldürmek o kadar kolay değildir. İtalyan mafyasının teamüllerine göre uyuşturucu satmak, başka bir mafya mensubunun eşiyle veya kızıyla ilişkiye girmek ya da mafyanın suskunluk yasasını ihlal etmek dışındaki meselelerde kolay kolay infaz emri verilmez. Bu emir verilecekse de ailenin tam onayıyla verilir. Fakat öfke kontrol sorunu olan Tony Soprano önce Ralphie'yi tekme tokat döver, nihayetinde onu öldürür. Tony Soprano katı ve otoriter biri olarak bilinmesine rağmen iki hadise onu derinden etkilemiş ve Ralphie'ye karşı derin bir kin beslemesine yol açmıştır. Bunlardan ilki Ralphie'nin genç striptizci Tracy'yi döverek öldürmesi, diğeri de Tony'nin en sevdiği yarış atı Pie O' My'ın ahırda çıkan bir yangında şaibeli şekilde ölümüdür. Tony, Ralphie'nin Tracy'yi öldüresiye dövdüğünü öğrendiğinde öfkeden deliye döner ve ölen kızın kendi kızıyla aynı yaşta olduğunu düşünerek Ralphie'yi tekme tokat döver. Bardağı taşıran son damla ise atın yangında ölmesidir. Tony, atın öldüğünü öğrendiğinde ızdırap çeker, gözleri dolar ve her fırsatta atının trajik ölümünden bahseder. Bu ızdırap, Tony'nin atın ölümünün tek sorumlusu olarak gördüğü Ralphie'ye karşı düşmanlığa dönüşür. yedi. Artie'nin restoranının kundaklanması. Dizinin pilot bölümünde Tony'nin amcası Corrado Junior Soprano, Tony'nin çocukluk arkadaşı Artie Bucco'nun restoranı Vesuvio'da Little Pussy Malanga'yı öldürmeyi tasarlar. Tony'nin sağ kolu Silvio Dante, Junior'ın niyetini Tony'ye anlatır. Böyle bir mafya infazının Artie'nin restoranının adını lekelemesinden endişelenen Tony, bu infazı engellemeye çalışır. Ancak Tony ne Junior Soprano'yu ne de Artie'yi ikna edebilir. Bu yüzden kendi bildiğini uygular ve Silvio'ya restoranı bombalatır. Tony, yangının bir kaza gibi görüneceğini ve böylece Artie'nin restoranının itibarının zedelenmeyeceğini ve karşılığında Artie'nin sigorta tazminatı alacağını düşünür. Tony'nin niyeti yakın arkadaşının itibarını kurtarmak olsa da bunu yapma şekli son derece makyavelist ve yıkıcıdır. Bu durumla ilgili eski bir söz var. Cehenneme giden yol iyi niyet taşlarıyla döşenmiştir. Restoran yandıktan sonra Artie, Tony'den asla kuşkulanmaz ve Nuovo Vesuvio adında yeni bir restoran açar. Ancak Tony'nin Vesuvio'yu bombaladığını Tony'nin annesi Livia Artie'ye söyleyince Artie sırtından bıçaklanmış gibi hisseder ve Tony ile yüzleşir. Vesuvio'nun kundaklanması Tony Soprano'nun karanlık yanını gösterdiği olaylardan biridir.
sekiz. Tony ve Paulie'nin tekne sahnesi. altıncı ve son sezonun Remember When bölümünde Tony, Miami'de bir balıkçı teknesi kiralar ve Paulie ile birlikte yelken açarlar. Paulie'nin davranışları, sesi, hatta kahkahası bile Tony'nin epeydir sinirine gitmeye başlamıştır. Tony, Johnny Sack'in karısıyla ilgili yapılan uygunsuz şaka olayının ardından Paulie'nin sadakatini sorgulamaya başlamıştır. Tony, şakayı Johnny Sack'e anlatanın Paulie olduğunu düşünür. Tüm bu olumsuz düşünceler Tony'nin Paulie'yi teknede öldürmeyi tasarlamasına yol açar. Sopranos dizisinde tekne turuna çıkmak genellikle birinin öldürülüp suya atılmasıyla eş anlamlıdır. Bu yüzden Paulie kendini gergin hisseder ama başka seçeneği yoktur. Tony bir şişe bira almaya gittiğinde yerde bir bıçak görür. Kamera görüntüsü bize Tony'nin Paulie'yi öldürmek üzere olduğunu düşündürür. Ancak Tony bunu yapamaz ve kendine kızar. Tony'nin karanlık ve tehlikeli tarafı bu sahnede yeniden ortaya çıkar. Son sezona doğru rakip aileler ve federaller Tony'yi köşeye sıkıştırmaya çalışırken Tony giderek daha sert, acımasız ve paranoyak birine dönüşür. dokuz. Tony'nin sadakatsizliği. Tony sürekli olarak eşi Carmela'yı aldatır. Bütün mafya mensupları gibi onun da pek çok metresi vardır. Zina dışında son sezonda kumara da başlamıştır. beşinci sezonda Tony sadakatsizliği nedeniyle Carmela ile yoğun tartışmalara girer ve sonunda Tony ayrı bir eve çıkmak zorunda kalır. Tony'nin müzmin sadakatsizliği nedeniyle sağ kolu Furio bile Carmela'nın durumuna üzülür ve Tony'ye karşı gelerek İtalya'ya geri döner. Tony sert bir adam gibi görünse de sadakatsizliği başına türlü belalar açar ve duygusal olarak onu yıpratarak işine odaklanmasına ve ailesiyle vakit geçirmesine mani olur. on. Hesh'i tehdit etmesi. Son sezonda Tony, babasının ve kendisinin yıllardır tanıdığı ve DiMeo ailesine danışmanlık yapan Hesh Rabkin ile bir borç nedeniyle anlaşmazlığa düşer. Tony, Hesh'ten iki yüz bin dolarlık borç almış fakat sonrasında bunu unutmuştur. Fakat Tony, kumar bağımlılığı nedeniyle bunu ödemekte zorlanırken Hesh ise hem sabırsızlanır hem de Tony'nin kendisini öldürtmesinden korkar. Hesh'in kız arkadaşı aniden ölünce Tony taziyesini sunmak için Hesh'i ziyaret eder ve borcunun tamamını bir kesi kağıdı içinde ona sunarak aralarındaki anlaşmazlığı çözer. Tony ve Hesh'in tanışıklığı uzun yıllara dayansa da Tony'nin otoritesine karşı gelen herkesi öldürme potansiyelini bildiğimiz için Hesh'in ölümü bizi şaşırtmazdı. Fakat Hesh, Tony'nin rahmetli babası Johnny Boy Soprano'nun eski dostu olduğu için Tony her zaman Hesh'i el üstünde tutar. Buna karşın son sezona doğru Tony'yi en yakınları bile tanımakta zorlanmaya başlarlar. Tony Soprano karmaşık ve derin bir karakterdir. Tony'nin karakterinin karanlık yönleri dizideki gerilimi ve belirsizlikleri artırır. Tony'nin asabiliği, acımasızlığı, uçkuruna düşkün olması, narsisizmi ve şiddete eğilimi onu televizyon dizilerinin en büyük anti kahramanlarından biri haline getirmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve kanalıma abone olun. Daha fazla Sopranos videosu gelecek.